Mersin İl Müftülüğü Ramazan ayı öncesinde belirlenen bin dört yüz otuz dokuz ihtiyaç sahibine yardım paketi ulaştırdı.
Bize dünyada iyilik, ahirette iyilik, her iki cihanda hayır ve saadetler ihsan eyle. Dualarımızı dergâh hizmetinde kabul eyle.
Mersin İl Müftülüğü tarafından düzenlenen ve Muğla Cami altında yer alan ve Hacı Süleyman Özdiker adına tefriş edilen konferans salonundaki iftar yemeğinde bir konuşma yapan Mersin İl Müftüsü Ali Melek, Ramazan ayı öncesinde ihtiyaç sahibi ailelerin belirlendiğini ve bu ailelere bin dört yüz otuz dokuz adet yardım paketi ulaştırıldığını kaydetti.
bin dört yüz otuz dokuz e, bu anlamda yardım paketi e, hazırlandı. Bunun içerisinde yardım çeki de var. E, çok dar kapsamda üç beş iş adamımızla bunu söyledik. İnşallah gelecek sene biraz daha genişletmeyi düşünüyoruz.
Ramazan ayının insanlığa ait değerlerin hatırlanmasındaki önemine vurgu yapan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu da Ramazan kendine olanı olmayana aktarma, yoksulu anlama ve anlamanın ötesinde yoksulluğa çare olmaktır. Ramazan varlığından aktarma esasen gönülden aktararak bir kardeşlik hukuku oluşturmaktır dedi.
Aslında insan için insanlığa ait değerleri hayatın koşuşturmasında, hayatın sıkıştırmasında belki unuttuklarını bir hatırlama ayı. Fıtratında ve özünde olan, yaratılışında kendisine verilen ve insan olma güzelliğini, hasletlerini içerir. Bütün güzelliklerini özünde yeniden yaşama ayı.
Ramazan'ın coşkusunun Mersin'in her köşesinde yaşandığını da işaret eden Vali Güzeloğlu, Ramazan ayının manevi ortamını vatandaşlara yansıtmaya çalışan din görevlilerine de teşekkür etti.
Teşekkürü hak eden çok özel bir kitle var. O da din görevlilerimiz. Onun için il müftümden başlayarak Mersin ili ilçelerinde en ücra köşesinde, hatta dün akşam çıktığımız, teravih eda ettiğimiz Emirler Köyü'ndeki imam kardeşimizden başlayarak bütün din görevlilerimize çok teşekkür ediyorum.